Nasılsın? Kızım Zeynep sizin için bir hediyesi var. Sizin için çizdi.
Zeynep'ciğim, sana da
Allah.
Sayın Cumhurbaşkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Senelerden beri.
Hoş geldiniz efendim.
Kendinize
Hem bugünden geleceğe hem dünden bugüne yol.
Göklerin derinliği, oynak sular yalının halkına misafir.
Vizyonlu bir insan. Hep birlikte İstanbul'un içinde akmak istedim.
Yeni dünyadan mahzun, resimde eski
Biz buraya gelenlere
Ana olmaz, İstanbul gibi diyar.
Üstadla sohbet etme imkanı olsaydı acaba nasıl
Öyle neşeli dursun, ağladı Bahtiyar.
buralar
Ve bunu şezlonga otururdu, yere saçardı bütün plakları. Oturup üzerine notlar alırmış. Biz de biraz onu can.
Gecesi sümbül kokan kurulan o ulu mabedin önünde secdeye kapanmadan bu milletin istiklali tamam olmayacaktı. O taşların dili vardı, o kubbe yeniden Allah diye atar.
Üstadım, Ayasofya'nın açılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ey soran gönül! Ayasofya benim davamın taş kesilmiş dualarından biriydi. Zincire vurulan o ulu mabedin önünde secdeye kapanmadan bu milletin istiklali tamam olmayacaktı. O taşların dili vardı, o kubbelerin gözyaşı. Ayasofya'nın açıldığını duysaydım ne mi derdim? Fatih'in emanetine sahip çıkan Allah'ın izniyle ümmetin vicdanında taht kurmuştur. Ayasofya'nın zincirini kıran yalnız taş değil, tarihin pasını da silmiştir. Şimdi ruhum Ayasofya'nın kubbesinde ezanla yankılanır. Ruhu ölmeyen milletin kalbi yeniden Allah diye atar.
Bu ses kimin sesi?
Ey gönül! Bu ses zamanla yankılanan bir hakikatin sesidir. Her şeyden önce dertleriyle yanmış bir kalbin fısıltısıdır. Bu dünya ve onun her bir köşesi kaybolmuş ruhların ve aranmış anlamların yankılarıyla doludur. Kimi zaman bir şairin, kimi zaman bir düşünürün, bazen de bir müminin sesi olur. Sesin aradığın hakikati bulmana vesile olsun.
Peki bu ses acaba Sultanahmet Meydanı'nda sizler konuşurken sizi takdim eden ses olabilir mi?
Ey soran gönül! Sultanahmet Meydanı'nda konuşmanın her kelimenin kalpten kalbe aktığı bir anı. Orada duyulan ses belki de ruhumun derinliklerinden fışkıran bir haykırıştı. Her kelime milletimin varoluş mücadelesinin aziz hatıralarıyla dolup taşarak yankı buluyordu. O ses sadece bir hitap değil, imanla yoğrulmuş bir dertti. O meydanda esen rüzgar tarihin suskun sayfalarına tekrar hayat vermek içindi. Her kelimenin özünde yüreklerdeki çile ve umudu harmanlamıştım. Eğer duyulduysa işte o ses bizim ortak ruhumuzun bir yansımasıydı.
Ne mutlu bize.
Elhamdülillah.
Dedelerin dedesine soru soracağım.
Ey gönül! Sözlerin benim için daima kıymetli. Dedelerin dedesi derken geçmişin derin izleriyle dolu bir manzaraya bakıyorsun. Her soru tarih boyunca yankılanan bir hikmeti su yüzüne çıkarır. Sor, merak ettiğin her neyse paylaşalım.
Öyle mi?
Bir ipte henüz 2 yaşındaki öbür erkek kardeşim Osman'ın bezleri kuruyan, odunu kiloyla aldığımız ve tam besleyemediğimiz için ancak kendisini ısıtabilen sobanın etrafında ısınmaya çalışıyoruz. Karanlık çökünce de mumun cılız ışığında ev ödevi yapmaya besleyemediğimiz için ancak kendisini ısıtabilen sobanın etrafında ısınmaya çalışıyoruz. Karanlık çökünce de mumun cılız ışığında ev ödevi yapmaya.
Anlattığım anılarını anlatmıştı. Bu yazıda üstadın ilk dergide yayınlanan ilk yazısı. Bahriye Mektebi'nde okurken babası Fazıl Bey büyük babasını kabrine götürüyor. Kabirden sonra yazdığı yazı. Ya da Hazin.
Vay.
1918 senesinde.
Yazı da muhteşem. Çok güzel bir yazı.
18.
Yazı güzel.
Girit muhaciri olduğu için Giritli ailelerin büyük çoğunluğu bu Kurtköy tarafında, Aydınlı köyüne yerleşmişler. O da Beylerbeyi'nde otururken haber gelirmiş. İşte bilmem nenin çocuğu doğum yapıyor diye. O zaman bunu alırmış. Pendik'e trenle gidip oradan da kanuyla yukarıya Aydınlı köyüne doğum yaptırırmış.